Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, afiyettesinizdir. Bu videomuzda geçen sene CS2 çıktığından beri, 1,5 sene oldu herhalde. Yan hesaplarımdan haftalık droplarla ne kadar para kazandığımızı hesaplayacağız. Ben CS2 çıktığında 10 tane yeni hesap açtım. Tamamıyla operasyon gelene kadar hesapların parası çıksın diye açmıştım. Toplam 27 hafta oynamışım ki o zamandan bu zamana rahat 60 ya da 70 hafta olmuştur. Yani çok fazla oynamadım. Yarısı kadar oynadım. Bu 10 hesabın bize maliyeti 150 dolar oldu. Şimdi o hesaplara neler çıkmış gelin hep beraber bir inceleyelim. Hesap 1. Bu hesapta tam tamına 25 hafta drop almışım. Bu 25 drop'un 9 drop'u devrim kasası olmuş. 5 drop'u rüya kasası olmuş. Yani rüyalar ve kabuslar. Bir drop'u %1 şansı tutturmuşuz. Yaban ateşi yine %1 şans tutturmuşuz. Firar kasası çıkmış. 3 tane kilowatt düşürmüşüz. 2 tane parçalanmış. 2 adet yılan kasası, 2 adet de yılan ısırığı kasası. O dönem yılan ısırığı kasası haftalık drop'taydı. Yani nadir bir drop değil arkadaşlar. İkinci hesaba gelelim. İkinci hesapta 24 drop almışız. Yani 24 hafta oynamışım. 8 rüyalar ve kabuslar drop'u. 4 adet devrim kasası. 4 adet yılan kasası. 2 adet parçalanmış. 6 adet de yılan ısırığı kasası almışız. Bu aralar daha yeni kilowatt kasası gelmişti. Zaten kilowatt kasasından önce açmıştım bu hesapları ki yeni kasa gelirse de en yüksekten satabileyim diye. Bu kasaların hesabı, yani kazandığımız hesap parası tamamıyla bugünün kasa fiyatlarıyla hesaplandı. Haberiniz olsun. Üçüncü hesaba gelelim. 21 drop almışız. Bu 21 drop'un 3 drop'u parçalanmış. 3 drop'u devrim kasası, 6 adet rüyalar ve kabuslar almışız. 3 adet yılan kasası, 4 adet kilowatt kasası, 2 adet de yılan ısırığı kasası almışız. Dördüncü hesaba gelelim. Dördüncü hesabımızda 5 adet yılan kasası, 4 adet parçalanmış, 4 adet rüyalar ve kabuslar, 2 adet devrim kasası, 2 adet kilowatt kasası, 3 adet yılan kasası, 4 adet de yılan ısırığı kasası almışız. Beşinci hesaba gelirsek, 5. hesapta 22 drop almışız. Bu 22 drop'un 5 adeti yılan kasası, 5 adeti devrim kasası, 2 adeti kilowatt kasası, 3 adeti rüyalar ve kabuslar, 4 adeti parçalanmış, Bir adet Bravo ki en büyük kar ettiğimiz hesap budur. En şanslı hesabım budur aralarında. Bir adet Bravo kasası ki 66 dolar. Şimdiden fiyatını söyleyeyim, spoiler vereyim. Bir adet eldiven kasası, o da 16 dolar. Bir adet de Gamma 2 Doppler. Gamma 2 kasası almışız. Bu da yaklaşık 5 dolar 6 dolar arası bir fiyatı var. Yani bu 5. hesapta tam 3 kere %1 şans tutturmuşuz. İlk hesap da çok şanslı oldu. 2 defa tutturuyorum. Ama bunda Bravo olduğu için ve 3 defa olduğu için en şanslı kasamız bu. 6. hesaba gelirsek. 6. hesapta 22 drop almışız. Bu 22 drop'un 6'sı rüyalar ve kabuslar. 5 adet kilowatt, 6 adet parçalanmış, 3 adet devrim, 2 adet de yılan kasası olmuş. 7. hesaba gelirsek. En çok bu hesapta oynamışım. 27 drop almışız. Yani 27 hafta oynamışım. Zaten 27 lafı da buradan geliyor. Diğer hesapların hiçbiri bu hesaba yaklaşmıyor. 7 adet devrim, 7 adet parçalanmış, 3 adet kilowatt, 5 adet yılan, 2 adet rüyalar, 3 adet de yılan ısırığı. Gördüğünüz gibi de en şanslı kasada bu olmuş. Yani içeriğinde en az rüyalar ve kabuslar olan drop bunda. Yani en çok drop bunda almışız ama en cenabet hesapta bu olmuş. 8. hesaba gelirsek. Onda da 24 drop almışım. 24 drop'un 6'sı rüyalar, 5'i parçalanmış, 4'ü devrim, 5 adet kilowatt, 2 adet yılan kasası, 2 adet de yılan ısırığı kasası drop almışız. 9. hesapta 21 drop almışız. Gitgide oynama sıklığım azalıyor çünkü. 8 devrim, 3 yılan, 4 rüyalar ve kabuslar, 3 adet parçalanmış, 1 adet kilowatt, 1 adet yılan ısırığı, 1 adet de yine %1'i tutturarak Spektrum 2 kasası almışız. Şimdi droplarım güzel gidiyor. O zamanlar bunların fiyatları çok düşüktü. Artı bir de kilowatt kasasını duyurulduğu haftadayım. Yani sayıları zaten kilowattların düşük. Kilowatt kasası çıktı ve baktım güzel gidiyor. Ben de düz 10 hesabım olsun istedim. Bir hesap daha aldım. Sonuncu hesabımız 10. hesabımız yani. 14 drop var. Yani bu hesabı 14 hafta oynamışım. Yani kilowatt kasası çıktıktan sonra alıyorum bu hesabı. 5 adet yılan kasası, 5 adet rüya, 1 adet devrim, 2 adet parçalanmış, 1 adet de kilowatt kasası düşüyor. Kilowatt kasası sanırım ilk aldığım hafta çıkıyor. Ondan sonra bir daha çıkmıyordu. Öyle hatırlıyorum. Ondan sonra saldım zaten. Yani toplam en fazla oynadığım için 27 hafta oynadım diyebilirim bu hesapları. 10 hesabı. İki eski hesaplarım var. Kendi hesabım artı ta 2017'de açtığım bir hesabım var. Çok daha eski hesaplarım var. Yani içerisinde yüzlerce drop olan hesaplar var. Ama sürekli oynadığım smurflerim yani. Onlar bu hesaba dahil değil. Sadece CS2 çıktıktan sonra operasyon için açtım.
Ve elim oynarken de işte ölüm maçı kastığım şeyler. Bu hesaplarda tam 255 saat geçirmişim. Ölüm maçı olarak hesap, yani droplar almak için 255 saat oynamışım yani. Toplam hepsi. Bu totalde bakalım 224 adet drop almışız bu 10 hesaptan. Bu 224 adet drop'un 46'sı devrim kasası olmuş totale bakarsak. 49'u rüyalar ve kabuslar olmuş. 26 adet kilowatt kasası almışız. 38 adet parçalanmış kasası almışız. 36 adet yılan kasası almışız. 20 adet de yılan ısırığı kasası almışız. Bu 224 drop'un ki 3 tanesi kasa kayıp, ne oldu bilmiyorum, hesaplarken bir karışıklık çıkmış. Onun için 221 adet drop diyeceğim. 6 adeti nadir drop olmuş, yani %1 şansa çıkan kasalar. Bu kasaları bir daha hatırlayacak olursak 1 adet firar, 1 adet yaban ateşi, 1 adet Spektrum, 1 adet Gamma 2, 1 adet Bravo kasası. Sonuncusu da neydi? Eldiven kasası arkadaşlar. Bu 6 nadir drop'tan içinde vergilendirme hiçbir şekilde yok. Düz Steam bakiyesini söylüyorum. Tam tamına 106 dolar kazanmışız. Maliyetimiz ne kadar da 150 dolar. Unutmayalım. Bu nadir droplardan sadece 106 dolar kazanmışız arkadaşlar. Şurada hesaplamayı unutmuşum. 20 eksi 106 dersem de. Geri kalan 215 drop'tan tam tamına 214 dolar kazanmışız. Yani söylüyorum, vergiler içerisinde değil. Toplam bu 10 hesaptan 27 haftada 320 dolar kazanmışız. Şimdi gel gelelim Steam vergilerini çıkaralım. 320 çarpı 0.85, %15 sayıyorum Steam vergisini. Daha düşük, haberiniz olsun. Yani muhtemelen 88 ya da 86,5 arası bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben garanti olsun diye en düşüğü hesaplıyorum. Yani %15 olarak hesaplıyorum vergiyi. 13,5 diyebiliyorum ama. %15 vergisini düştüğümüzde tam tamına 272 dolar bir para yapıyor 27 haftada. Onu da böyle 27 dersek haftada ortalama 10 dolar. Yani her bir hesap bize her hafta 1 dolar yaklaşık para getirmiş. Gel gelelim bizim karımıza. Bir saniye, hemen tekrardan hesaplayalım. 272 eksi 150 dersek bizim karımız da tam tamına 122 dolar olmuş. 27 haftada. Şimdi bu videoyu niye çektim? Bu videoyu şu sebepten dolayı çekiyorum. Her hafta yine operasyon gelirken yine gelecek, yani gelmeyecek diye bir şey yok. CS2 operasyon getirir. Ha bu yıl, ha 2 yıl, ha 5 yıl sonra o operasyon gelecek. Bu hesap sayısını 15'e çıkaracağım. Benim şu an toplam aktif kullandığım 13 hesabım var. 10 tanesi bu hesaplar. Bu hesapların arasında 2 hesap daha dahil edeceğim. Ve haftalık içerik olarak Bu kanala yükleyeceğim. İçeriğimizin adı da bu, tabi hesaplamalar içerisinde olmayacak. Bu hesapların hepsi maliyeti sayacağım. Bu 15 hesap ile sıfırdan bıçağı serisi çekeceğim. O bıçağı da günün sonunda çekiliş olarak da yeni açtığım kazume cs kanalında, ki bu iki kanalda videoları yükleyeceğim. Paylaşacağım. O kanalın aboneleri arasından çekiliş yapacağım. Yani aklımdaki fikir o. Yani bakalım kaç haftada güzel bir bıçak alacağız. Yani ilk bıçağı yaklaşık olarak 300-400 dolar arası bir bakiyede bir bıçak düşünüyorum. Yani kötü olmasın, kötü bir bıçak çekilişi yapmak istemiyorum. Tabii bu uzun bir süreç olacak. Yani her hafta 15 hesabın drop'unu işte şu hafta bu kadar kazandık, bu hafta bu kadar kazandık. Hedefimiz bu bıçak, şu kadar bakiye kaldı, şu kadar sürede alırız tahmini şeklinde video çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala ve diğer kanala abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi çekiliş ne kadar sürer? Muhtemelen bu hesaba bakacak olursak 400 dolarlık bekliyorsak yaklaşık 50 ile 60 hafta süreceğini düşünüyorum ben. Yani bu da bize 10 ay, yani 1 yıllık bir süreç diyebilirim. Yani 1 yıl sonra anca çekiliş yapacağız, <laughs> haberiniz olsun. Ama ya dediğim gibi boktan bir bıçak olsaydı muhtemelen haftada 10 dolar kalsa 10 haftada, yani 2,5 ayda çekerdik. Kötü bir bıçak isteseydim vermek, yani 2,5-3 ayda bir bunu yapabilirdik. Ama ilk bıçağı güzel vermek istiyorum. Bir Doppler olsun istiyorum ya da herhangi bir lore bıçaklarından biri olsun istiyorum. Yani kötü bir bıçak vermek istemiyorum. Belki katliam olur. Yani belki kombinasyon olur. Ucuz iki tane güzel bıçakla bir eldiveni birleştirir yaparız. Hiç bilemiyorum. Bakalım yani bütçemize göre ya da yeter dediğimiz yerde artık çekilişi başlatırız. Benim için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.